Ya da kuş folü komofolü o da. Evet, Ceza'nın bu mamını mamını mamınısının başka bir versiyonu.
Şimdi bana bir bakınız.
V üç, V iki, <laughs> V bir demeden önce eseri duyar duymaz hissettiklerinizi bana yazın. Oğlum şarkı hızlı haliyle beş dakika diyor dinleyici. Bunu bir dakika. Emin misin çevirdiğinin? Başka şarkı olmasın?
Eminim ya bu ya.
Bak şarkı hızlı haliyle üç dakika yirmi... Yok pardon. Evet üç dakika yirmi yedi saniye hızlı haliyle.
Evet. Tamam.
Sen ağırlaştırdın.
Evet.
kırk dakika falan sürmesi lazım.
Hayır.
Emin misin?
Eminim. Gönder gelsin yardır ya.
Tamam hadi peki.
Allah Allah.
Anladın mı kardeşim?
Güzel günlere erelim hep beraber. Bu güzel şarkı da benden. Fatih abime armağan olsun. Hadi bakalım. Ceza kıskanma sakın ceza. Oh! Eller eller. Koydum nokta belki son, ben bunu bilemem. Aynı bomb gelir belki de sana aynı ton, delik gibi ama aynı fon.
Devam devam devam.
Kendini bilemez montofon, monoton yaşar aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bir mini mikrofon. Onu ben bunu ben, şunu ben onu sen, gülü ben günü sen. Felemen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu seremezsem rüzgar gibi esemezsem elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu seremezsem rüzgar gibi esemezsem mamını mimini mikrofon show.
Bravo olmuş olmuş. Aferin aferin. <laughs> Devam devam devam. Harika olmuş oğlum.
Sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini veremedin, yamacıma gelemedin. Amacına varamadın, her yeri karaladın, barışta da yaraladın, acımadan can aldın.
Harbiden. Oo!
Bunu ben şunu sen, şunu ben onu sen, gülü ben gülü sen.
Bunu ben bunu yer. Şunu sen onu ben. Günü ben günü sen.
Fenomen olacak dolacak her yer menemen kıvamı balçık gelemem elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu seremezsem rüzgar gibi esemezsem elemem dostumu göremezsem düşman gibi gelemezsem rüzgarı postunu seremezsem mamunu mimini mikrofon show.
Gelemem, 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 gelemem.
Bak beni gör hadi kamil ol, tepeden tırnağa hami ol, rapimize göz kulak ol, Holocaust'u gören insan ol.
Holocaust'u gören insan ol.
Arı gibi uç, kartal gibi kon, sen köle ol ve ben patron, canın yandıysa çok pardon ey bimini magnifon.
Asla.
Bunu ben şunu sen, şunu ben onu sen, felemen olacak, dolacak her yer fenomen, kıvamı balçık.
Bunu ben şunu sen, şunu sen onu ben, veremem olacak.
Gelemem elemem dostumu göremezsem, postumu seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, kendimi yeri veremezsem, elemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, mamını mimini mikrofon şov.
Mamini, mamini, mamini.
Mamını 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 mimini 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 mamini mimini mamini mimini mamini mimini mamını momunu mamini mimini momini mamini mamini mini mimini mimini mamini mimini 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 mamını mamını İbo show mamını mamını mikrofon show mamını mamını
Tamam be. Sen... Oğlum bu ısrarla nasıl devam ediyor? Manyak mısın nesin ya? Mamini mimini mimini momini. Mamini mimini.
mimini momini mamini mimini momini mimini mimini momini mamini mimini.
Mimini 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 momini. Mani mimini. Mimini mimini. <laughs> Bence olmuş Tolga.
Çok teşekkür ederim.
Gayet başarılıydı.
Sağ olun. Bunu cezaya göndereceğim.
Ben... <laughs> Evet. A- Allah bu sefer gerçekten rap'in cezasını verdi sevgili dinleyen.
Kesinlikle Trabzon.
Yani şu anda verdi yani, ben size söyleyeyim.